RüzgarlaYarışanÇocuk. Rüzgarın bilge sesi, bir yaprak hışırtısı gibi yaklaştı. Hayal kırıklığı bir duvardır sevgili Eren. Sana yapamayacaksın diye fısıldar. Ama o duvarı yıkan şey, senin içindeki inanıyorum sesi olacaktır. Peki o sesi nasıl duyarım? İçimdeki rüzgar neye benziyor? Diye sordu Eren. Rüzgar fısıldadı. O, ayakların yere her değdiğinde, kalbinin attığı tempoda gizlidir. Kanatlarını açmayı dene. Koşarken sadece bitiş çizgisine değil, her adımına odaklan. Eren o günden sonra her gün koştu. Ama bu kez farklıydı. Koşarken gözleri kapalıydı. Dış dünyayı değil, kalbini dinliyordu. Her adım attığında kalbinden gelen bir ritmi hissediyordu. Taktum, taktum, bu ben yapabilirim, ben güçlüyüm, diye bağıran bir davuldu. Bu ritim, hayal kırıklığı duvarının her bir tuğlasını tek tek yerinden söküyordu. Eren'in içine daha önce hiç hissetmediği, hafif, güçlü bir enerji doluyordu. İşte bu, onun iç rüzgarıydı. Okulun sonbahar koşusu geldi. Eren, başlangıç çizgisinde durdu. Diğer çocuklar kararlı, hatta biraz gergin görünüyordu. Ama Eren sadece kendi ritmini hissediyordu. Koşu başladığında Eren diğerlerini düşünmedi. İçindeki güçlü davulun ritmiyle koştu. Bacakları artık kurşun gibi değildi. Sanki bulutları hareket ettiriyordu. Bitiş çizgisine yaklaştığında hayal kırıklığı duvarı bir anlığına geri fısıldadı. Yorgunsun. Ama Eren, içindeki inanıyorum davulunu daha da hızlı çaldı. Bitiş çizgisine ulaştığında kaçıncı olduğu umrunda değildi. Nefesi kesilmişti ama kalbi bir zafer şarkısı söylüyordu. Durdu ve derin bir nefes aldı. Etrafa baktı. Arkadaşları onu tebrik ediyordu. Kaçıncı olduğunu bilmiyordu ama ilk defa gerçekten kazandığını hissediyordu. Eren gülümsedi. Teşekkür ederim Rüzgar, diye fısıldadı içinden. Asıl yarışını kazanmıştı. İçindeki rüzgarı bulduğu için artık her zaman en hızlı koşucuydu.